İnancını kaybetmiş bir millet çöker. İtikadını yitirmiş bir millet çöker. Haysiyetini ayaklar altına almış bir millet çöker. Gençliğini imansız yetiştiren bir maarif sistemi çöker. Neslimiz inançsız yetişmiştir diyorum. Var mı buna itiraz eden? Zerre kadar itirazı olan bir profesör varsa, gelsin, zerre kadar yürekleri de varsa, televizyonda açık oturum yapalım, saatlerce konuşalım bakalım. Neslimiz inançsız yetiştirilmiştir diyorum. Onun için milleti sevmiyor. Onun için kitaba değil silaha sarılmıştır. Birbirini sevmiyor, nefret ettirdiniz. Allah ve Resulünü öğretmediniz, okutmadınız. Eğitim sisteminde Allah yok bugün. İslam yok, Kur'an yok. Yalan mı kardeşim? Allah'a dayanmaz, İslam'a dayanmaz. Yok. Böylece yetişen nesil, memleket sevgisinden, bayrak sevgisinden, vatan sevgisinden, devlet sevgisinden, vatandaş sevgisinden, insan sevgisinden, Yunus Emre'den, Mevlana'dan, Abdülkadir Geylani'den, Şah-ı Nakşibendi'den, hepsinin şahı Muhammed Mustafa'dan habersiz yetişmişlerdir. Başka bir şekli var mı bunun? İşte anarşi budur. Temel imansızlıktır. Temel doğrudan doğruya Allah'a ve Resulüne inanmamaktan sonuçlanan, kaynaklanan bir neticedir. فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ. Sanki o gökten düşen adama kuşlar, yırtıcı kuşlar üşüşmüşler, havadayken paramparça etmişlerdir. Bugün vatanımızı parçalamak istiyorlar. Komünist Rusya, Komünist Rusya, Doğu Anadolu'yu parçalamak istiyor vallahi. Bilmeyeniniz var mı bunları? Doğu Anadolu'yu batıdan ayırmak istiyor. Oradaki Müslüman kardeşlerimizi parçalamak istiyor. Ayrı bir devlet mevlet havası içinde, ismini söylemek istemiyorum. Katiyen inanasım gelmiyor, ayırmak istiyorlar. E görmüyor musunuz yani? Parçalamak istiyorlar. Havadayken bizi yemek istiyorlar. Böyle bir ortamda Müslümanlar nasıl birbirine sımsıkı sarılmaz? Politikacı nasıl gafil olur? Milletvekilleri nasıl cahil olur? Nasıl işin farkına varmaz? Nasıl milleti bütünleştirmez? Nasıl milleti kaynaştırmaz? Nasıl anlaşamazlar? Yıkılışımız mı? Bu millet yıkılışını mı seyrediyor yoksa? Gözünü bağlamış kör yoluna mı gidiyor yoksa? Bunu kabul etmek istemiyoruz. Cenab-ı Hak inançsız insanı, imansız insanı ne dehşetli tarif ediyor. Sanki gökten atılan insan gibi. O insan vahşi kuşların hücumuna uğrayarak havada parçalanan insan gibi, yok olan insan gibi. Zerresi bulunmaz artık insanın havada. Ve ebediyet namına bir şey kalmaz. Ne dünyada ne ahirette hiçbir sonuç elde edemez. Cenab-ı Hak devam ediyor.
Ev tehvi bihir rihu fi mekanin sahih. Aman ya Rabbi. Ev yahut da tehvi bihi, onu alıp götürür. Heva alıp götürür. Er-rihu, rüzgar. Rih rüzgar demek. Fi mekanin sahih, dibi derinliği bilinmeyen taraflara doğru alır götürür. Havadan atılan insan gibi ya onu kuşlar birdenbire üşüşüp parçalar, varlığını imha eder. Yahut da bir rüzgar o havadan atılan insanı sonsuz bir süratle alır, derin, dipsiz bir tarafa götürür, imha eder Cenab-ı Hak. İşte inanmayan adamın hali budur. İnanmayan devletlerin hali budur. İnanmayan milletlerin hali budur. Müslüman olmayan cemaatlerin hali budur. Bugün dünyanın ne olacağı belli değil. Bugün dünyanın ne olacağı belli değil. Görmüyor musunuz? Amerika ile Rusya oturup anlaşma imzalıyorlar. Ne anlaşması? Salt iki anlaşması. Salt iki. Artık buna salt mı dersiniz, halt mı dersiniz? Bir anlaşma imzalıyorlar. Stratejik silahların sınırlandırılması anlaşması. Ne diyor Rusya, Komünist Rusya? Aman ha Amerika dostum. Onlar dosturlar çünkü. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam öyle buyuruyor. El küfrü milletün vahide. Bütün kafirler bir tek millettir. Hiç ayrım olmaz. Hepsi bir bunların, dinsiz kafir. Ey Amerika dostum diyor Rusya. Stratejik silahlarımızı sınırlandıralım. Ben silahlarımı sana karşı kullanmayayım. Sen de silahlarını bana karşı kullanma. İkimiz kafa kafaya verelim. Yeryüzünün öbür milletlerini sömürelim diyor kafirler. Salt iki anlaşması budur. Ve imzaladılar. Öyle silahlar inşa, icat, imal etmişler ki Amerika'nın ve Rusya'nın elindeki silahlar patlatılırsa, kullanılırsa yeryüzü üç saat zarfında içinde bir tek canlı kalmamak şartıyla çamur deryasına dönebiliyor. Üçüncü bir cihan harbini düşünmek bile insanlara korkunç geliyor. Yükselen medeniyet diye bakıp da ağzının suyu akanlar bu silahlanmaya niçin dikkat etmiyorlar? Nedir bu korkunç silahlanma? Nedir bu korkunç silahlara yatırılan yatırım paralar? Nereye gidiyor beşeriyet? Nereye gidiyor cemiyet? Allah'a inanmayan insanlık hiçbir zaman mutlu olmamıştır. Görmüyor musunuz? Bugün dünya mutlu mudur? Bugün dünya mesut mudur? Kim? Amerika mesut mudur? Sorarım size.
Rusya zaten esir kampı gibi, devlet bütün millete hakim, köle nizamı içinde nereden mesut olacak? Kimi kandıracaklar, kimi inandıracaklar? Ev tehvi bihi rihu fi mekanin sahik. O gökten atılan insan yahut da bir rüzgarın önüne düşerek dipsiz mekanlara, derin taraflara götürülüp kaybolur, kahrolur, gazap olur, yok olur gider. İnanmayan insanlar işte bu seviyede, bu hükümde, bu noktadadır. Kur'an'ın görüşü budur. Ben size acizane, fakirane, fakat halisane Kur'an'ın ortaya koyduğu görüşü söylüyorum. Kur'an'ın ayetini açıklıyorum. Birisinin kalkıp da yalan söylüyorsun demesi Allah'ın kitabına iftira olur ki Allah yalan söylüyor demek olur. Gayet açık ayet kardeşim. Al Kur'an'ı mahkum et. Bana ne söylüyorsun sen? Elimde Kur'an-ı Kerim mevcutken ben onu söylerim. Başka bir şey söyleyemem. Senin sistemine ayak uyduramam, senin felsefene uyamam, senin küfrüne, senin şirkine uyamam. Ben müminim, Müslümanları mümin telakki ediyorum ve Kur'an'ı anlatıyorum. Başka bir şekil yok ki. Ebedi bir azap var inanmayanlar için. Allah katında korkunç bir azap var. Ve hiçbir şey onları kurtaracak değildir.